Merhaba küçük maceracılar, Junior Discoveries'e hoş geldiniz. Bugün deniz analarının dünyasını birlikte keşfediyoruz. Deniz anaları, Cnidaria şubesine ait olup dev Nomura deniz anasından küçük Irukandji'ye kadar yüzlerce türü bulunmaktadır. Derin denizlerden sığ kıyı sularına kadar her okyanusta bulunabilirler. Deniz anaları çoğunlukla sudan oluşur ve basit bir yapıları vardır. Merkezi sinir sistemi, beyin veya kalpleri yoktur. Vücutları şemsiye şeklinde bir zon ve sokan hücreler adı verilen nesnetositlerle donatılmış sürükleyici tentaküllerden oluşur. Deniz anaları güçlü yüzücüler değildir. Genellikle okyanus akıntıları boyunca sürüklenirler. Bazı türler hareketlerini kısmen kontrol edebilir ve kendilerini itmek için şemsiye şeklindeki zonlarını daraltırlar. Deniz anaları avcılardır. Tentakülleriyle küçük balık, karides ve plankton gibi avları yakalarlar. Tentaküllerindeki nesnetositler, kurbanlarını felç eden toksinler salar. Deniz anaları deniz ekosistemlerinde hayati bir rol oynarlar. Balık popülasyonlarını kontrol etmeye yardımcı olurlar ve deniz kaplumbağaları ile bazı kuş türleri de dahil olmak üzere birçok deniz hayvanı için bir besin kaynağı sağlarlar. Deniz analarının yaşamı, okyanuslarımızdaki yaşamın çeşitliliği ve direncinin bir kanıtıdır. Küçük maceracılar, bu harika macerada bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerle birlikte daha nice eğlenceli keşiflere ve öğrenilere dalacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.